Benim babam sekiz köşe kasketiyle, omzunda sakosuyla, hey hey, cebinde yok parası, Bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Dokuz çocuk büyüttü bir işçi maaşıyla. Ah bu adam benim babam, hey. Ağlama mazlum babam, dert etmen açar babam. Kara gün geçer babam ey. Bir kapıyı kapayan öbürünü açar babam. Allah büyüktür babam hey. Ağlama benim babam, dert etmen açar babam. Kara gün geçer babam ey. Bir kapıyı kapayan diğerini açar babam. Ah bu adam benim babam ey.